Herkese merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün en son nerede kalmıştık? En son evimizi yapıyorduk, evimizi düzenledik, evimizi yapmaya uğraşıyorduk. Şimdi benim üstümde taşlar var, onu biliyorum. Şuradan hemen taşlarımı çevireyim ben. Yeter herhalde bu kadar. Biraz da bunlardan yapalım abicim. Güzel abicim, canım abicim. Tamam abicim. Şimdi şöyle dönüyoruz abi. Şurada bir açıklık gördüm ben. Şunu kapatalım hemen. Sonra gidelim abicim. Zıpla abicim. Bir daha zıpla abicim. Bir daha zıpla abicim. Hadi abicim. Hadi bebeğim. Tamam. Çıldırmaya gerek yok. Şimdi şöyle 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 tavanı kapatalım abicim. Şöyle abicim. Kapan abicim. Kapandı. Abicim düştüm abicim. Niye düşüyorsun abicim? Elimizdeki taş kalmışmış abicim. Onun için oyun bizi düşürdü abicim. Sen öleceksin abicim. Gel buraya abicim. Tamam be abicim. Öldün abicim. Koş abicim. Koş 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 koş. Vur Joker. Vur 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 vur. Haydi vur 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 vur. Tamam. Şimdi böyle abicim. Bunu da böyle yapalım abicim. Dur abicim. Şöyle yapalım abicim. Kapan abicim. Sen de gel be abicim. Sen de gel be abicim. Tamam. Bir uyuyalım abicim. Kalktığım zaman öncelikle şeyi yapacağım abicim. Tamam abicim. Ana ne dolandı dilime be. Şuradan şöyle biraz alalım da şeyleri çiftleştireceğim. Biraz çakıştıracağım onları böyle. Çat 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 çat. Vur Joker. Vur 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 vur. Vur vur ağzına yüzüne. Altını yerine çipet pet pet cibili şak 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 anin ya. Çipet pet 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 pet. Çipet pet çipet pet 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 çipet pet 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 pet. Bir dakika abicim. Haydi abicim. Hadi abicim. Çıkmıyor buradan abicim. Buradan giriş vardı değil mi abicim? Evet. Gelin bakalım abicim. Gel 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 hele gel. Sen buna kayıyorsun abicim. Sen de buna kayıyorsun abicim. Kay abicim, kay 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 kay. Siz de gelin tavuk abicilerim. Gel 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 hele gel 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 gel. Bekleyin abicim, sana kayalım. Sen buna kay. Sen de buna kay be. Evet abicim. Canım aynen abicim. Aynen abicim. Oh, bir sürü yavrumuz oldu abicim. Buradan buraya atla abicim. Çok akrüs şey. İyi gidiyorum abicim. Şuradan biraz daha taş yapalım abicim.
Nerede bu taşlar abicim? Şöyle gidelim, yukarı çıkalım abicim. Yeme abicim yeme. Her bulduğunu yiyorsun ama. Çok sessiz oynuyorum. Vallahi çok sessiz oynuyorum oyunu. Allah'ım. Ya Rabbim. Şuradan şöyle açalım buraya. Küreğim var benim, küreğim. Ama öncelikle şurayı hapşuracağım. <coughs> Ya Rabbi şükür. Herkes çok yaşasın. Şurayı toprağımızı alalım abicim. Kapatalım seni. Hadi ya, çok uzun sürdü burayı kazmam. Bir yerden inek sesi geldi az önce.
Hadi ya. Tamam. Çok güzel oldu bence. 10 numara 5 yıldız June Y9 Buenos Aires. Muchos gracias. Dön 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 dön. Bunu da bir YouTuber'dan gördüm. Buenos Aires muchos gracias. Hala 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 hala. Ben onun kadar iyi yapamıyorum. Burayı koyuluyor musun sen? Vallah billah tillah koyuluyor ha. Bakın çok güzel oluyor hem de. Niye konuşamıyorum bugün anlamıyorum ya. Böyle iş yaparken konuşmak çok zormuş be. Baksana şuraya. Adapte oluyorum ya onun için. Konsantre oluyorum, konuşamıyorum bir anda. Böyle mal gibi oynuyorum oyunu. Yalnız evimiz çok güzel oldu be. Betona basacağız ama olsun. Çok espriyim ya. Tamam. Şimdi burayı da kapatalım. Şöyle. Bitti ya. O kadar şey bitti ha. Evin üstünde de bayağı boşluk varmış ha. Onu da tamamlamam lazım ama taşları ısıtmam lazım hepsini. Yani yetmez herhalde. Bir 64'lük taş yeter herhalde oraya ya. Aynen yeter büyük ihtimalle. Bakayım burada var mı, yok. Şimdi şunları, bunu 10 tanesini de şey, hepsini çevireyim ya. Sonra taş kazarım biraz daha.
Tamam. Böyle olsun. Şeklimiz olsun biraz. Allah'ım, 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 bitmiyor bu ev. Bitmiyor, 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 bitmiyor. Anan, anan, anan ya. Niye düşüyorsun aşağı be? Düştük artık, ne yapacağız? Düştük bir elamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi bakayım. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam. Aşk çiçeğim. Hazır oynar beni niye vurur aşkım. Aşk böcüğüm. Çok güzel bir şarkı ama ha. Değil mi yani? Yok yere gittin canımın içi. Yağmur yağıyor, lanet olsun. Toggle'dan fall yazsın bir de. Den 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 den. Ve bitti. Dön dön. Her yer bir anda karanlık oldu ya. Meşale. Ev çok değişik bir ev oldu be. Ama güzel oldu. Değişik ve güzel. Korkutucu ama eğlenceli. Dön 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 dön. Çok iyi. Şu evin ortasında ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğim şey taş diyorum. Işık taşı kazacağım. Aynen, ışık taşı koyacağım. Şöyle yol yapacağım işte burayı. Tamam. 10 numara olacak orası. 10 numara 5 yıldız olacak. 10 numara 5 yıldız hatta. Şuradan biraz daha taş var herhalde. 5 tane taş ya. 5 tane taş neyimize yarayacak bizim? Bu kadar. 5 tane taşla onları yapabildik sadece. Benim biraz daha taş kazmam lazım aslında. Nerede? Heh. Ya da evin köşelerine koyarım onları ben. Klasik olarak evin köşelerine koyarım onları. Şeyleri, ışık taşlarını daha güzel aydınlık yapar. Kabak da koyarım aynen. Kabak da koyarım oraya, çok güzel olur. Tamam, gidebiliriz artık. Şu quarry'nin yerini değiştirmem lazım. Quarry'nin içindekilerini alayım, şey yapayım. Isıtmaya başlayayım hem onları. Güzel olur. Çok şey birikmiş be. 1.64 artı 1.43'lük şey. Demir. 1.9 tane şey. Altın. Çok birikmiş be. Çok birikmiş. Birikmiş. Birikmek.
Seni de alacağız buradan abicim. Aşağı düştüm ya. Ben bir korktum az önce. Abo dedim. İçimden tabii. O gece oldu. Ben böyle gece gece dolaşıyorum dışarıda ama kesin şu an ne var biliyor musun? Zorluk açık değil herhalde. Evimin üstünü ışıklandırmam lazım. Yoksa canavarlar bizi eller. Eller, eller bizi eller. Eller, canavarlar bizi eller. Şu an canavar var mı bakıyorum. Hiç etrafta canavar yok. Demek ki zorluk açık. Oğlum zorluk açık, niye canavar yok? Şuradan suya atlayabilir miyim acaba? Fiu, vallahi. Deliksiz be. Fiu. Uyuyalım hemen. Hemen uyuyalım, kalkalım, onu bitirelim. Sonra bakarız yine. Devam ederiz. Ama önce biraz benim taş kazmam lazım. Bir şöyle bir 8, 10, 20, 30, 40 biraz kazmam lazım. Yine şöyle bu mağaranın üstündekini kazsam güzel olabilirdi. Burayı kocaman bir delik açtık. Biraz da bu tarafa açalım. Ve açacağım dediğim an şu kırmızı şeylerden çıktı. Her kırmızı şey çıktığında bir yana kayacağım. Çok kaydım. Şöyle yapalım. Şuraya bir tane meşale koyalım. Abi hiç bu kadar taşa ihtiyacım olacağını hiç tahmin etmemiştim biliyor musunuz? Yani bu kadar taş kullanacağımı. Ama benim seçtiğim malzemeler güzel yani. Seviyorum seçtiğim malzemeleri yani. Şikayetçi değilim bu durumdan. Şikayetçiyim de yani o kadar çok değilim yani. Küfür edecek kadar değilim. Şurayı açalım şöyle, içerisi ferahlasın biraz. Aslında burayı bir Nether port... Burayı koyayım mı lan Nether portalını? Efsane olur ha. Ama ben öyle bir şey yapmam. Öyle bir saçmalık yapmam. Aa, quarry'yi yerleştirmemişim ben. Önce evin içini bitirmem lazım. Bu bölümde bitireyim artık yani.
Şimdi şuradan gidelim. Işık taşımız yok hiç herhalde. Yok. Tabii ki de niye olsun ki? Şuradan demirlerimizi falan her şeyi alalım üstümüze. Yani oraya koyulacak her şeyi alalım. Fırına koyulacak her şeyi alalım. Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Başka bir şey yok değil mi? Bakıyorum hemen sağ tarafa da. Yok aynen. Şimdi buraya demirleri koyalım. Biraz daha kömür koyalım. Buraya altınları koyalım. Buraya da bunları koyalım. Tamam değil mi? Aynen. Buraya taşları koyalım. Şuradan biraz daha taşlar alalım. Şimdi benim ne yapmam lazım öncelikle? Buradaki sandıkları taşımam lazım. 2, 4, 5, 6 tane sandık yeri yap. 5-6 tane sandık yapmam lazım. Onun için bana odun lazım. Şunları alalım ya. Bunlar ağaç mı odun mu acaba? Planks dediğine göre ağaç. Bana odun lazım biraz da. Şunlardan alalım biraz da. Tamam. Kapan artık ha. Şimdi şuradan iki tane sandığımız oldu. Biraz fazla yapacağım şu sandıkları. Çünkü ihtiyacımız olacak. Biraz daha odun alabiliyorsak alalım. Kaç tane sandık var? 7 tane. Çift sayı yapmak istiyorum sandıkları nedense. 7, 8. Yok yere gittin. Şuradaki şeyleri toplayacağım. Bunlar bu kadar büyümesin. Sakın vurma. Ya niye vuruyorsun ki? Vurma deyince vurmaz değil mi insan? Abicim, heh. Bir vuruşu canı kalmış zaten, hala benimle uğraşıyor ya. Manyak. Şuradan et de yiyelim biraz. Karnımız doysun hemen. Haydi şunları alalım. Tamam. Biz daha önce çiftleştirdik değil mi bunları? Bir kere daha çiftleştirebiliriz ama. Gelelim bakalım.
Durun durun durun. Sen buna kay. Sen de şuna kay. Gelin kuzucuklar. Sen buna kayıyorsun. Sen de buna kay. Heh, tamam. Siz de gelin bakalım. Gel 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 gel. Oğlum bu çiftlik çok işimize yaradı ha. Ah. Aynen çiftlik diyelim ya. Gel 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 gel. Uf, şuraya bak, bak tiplere bak. Sen, sana, sen, sana, sen, sana, sana. Heh. O yumurta çıktı. Yumurtadan tavuk çıktı. Ah be, başka çıkmadı. Oo, güzel oldu burası. Şimdi benim bir iki tane inek öldürmem lazım. İneğe ihtiyacım var çünkü. Bir tane deri mi çıktı ya? Koca inekten bir tane deri çıktı ya. Şuraya bak. Yok başka ineğimiz. İnekleri çok fazla çoğaltmam lazım benim. Böyle olmaz çünkü. Önce bunların hepsini kağıt yapalım. Yaptık. Biraz iki tane de kitap yapalım. Benim başka kitabım yok mu hiç ya? Vardı diye biliyorum ben. Kağıdım var da derim yok. Bana hep deri, full deri lazım ya. Şurada, burada da yok. Burada da yok. Hem gideyim sandıkları koyayım ben. Sen ne yapıyorsun lan burada? Şu kırılsın da bunu da buraya koyalım. Ağaç yok değil mi? Crafting table yap şuraya bir tane. Şuraya bir tane crafting table yapalım. Bir tane sandık yapalım. Bir tane daha sandığa ihtiyacım var. Baltayla gidip hemen birazcık ağaç kazalım. Gelelim hemen geri. Hadi fiu. Fiu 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 fiu. Ne haber lan manyak? Bir şeye bakacağım. Tamam.
Benim bir bölümde full ağaç kazmam lazım. Belki bundan sonraki bölümde yapabilirim. Yok, bundan sonraki bölümde evi düzelteceğim. Evi için ışık taşı falan toplayacağım onun için. Nether'a falan gideceğim. Bu ağaç niye kırılmıyor ya? Baksana. Bu ağaç da kırılsa ne güzel olurmuş halbuki. Çünkü benim önümde bu ağaçlar var. Ben bu ağaçları tek tek kırmaktansa hepsini bir kere tek kıracağım. Ne güzel olacak. Ama oyun buna izin vermiyor şey. Modun yapımcısı buna şey yapmamış yani. Onu bir bildirelim biz ya. Bildirelim de bari yapsın da daha güzel olur yani. Aa, boynum kaşındı. İnsan gibi kaşınmadı ha. Hayvan gibi kaşındı boynum. Şurada bir tane daha şey yapıyoruz. Tamam. Üstündeki bazı şeyleri boşaltsaydım keşke. Yine düzenli olacak yani. Eskisi kadar düzenli olmayacak chestleri. Şu an konuşamıyorum. Çünkü göremiyorum tam olarak nereye ne koyduğumu. Sen de buraya git ya, bir şey olmaz. Sen de git. Tamam. Buraya bunları koyalım. Siz madenler buraya gidin, madensiniz. Şuraya bunları koyalım. Başka siz de gidin. Sen de git. Siz kalın, sen buraya gideceksin. Meşale sen buraya. Sen yanımda kal, seni kuracağım da ben. Oo, gece olmuş. Fiçiu diye açılıyor kapı, ne kadar güzel açılıyor. Kal hadi yatalım hemen bir. Chestleri ben video dışında da düzenlerim aslında, güzel olabilir. O zaman öyle yapalım arkadaşlar, çünkü çok uzun olacak video böyle olursa. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.